Hırsızlar ne çalar? Yanıt basit aslında. Para eden her şeyi çalar, öyle değil mi? Peki bindiği otobüste onlarca yolcunun arasında oturduğu koltuğu çalar mı? Vallahi oldu. Otobüsteki koltukların eksildiğini fark eden araç sahibi kamera kayıtlarını izleyince gözlerine inanamadı.
Bu kadar mı görgüsüz oldunuz? İki koltuk için mi kendinizi rezil ediyorsunuz? Yazıklar olsun size.
Hırsızlar bunu da yaptı. Hareket halindeki halk otobüsünden koltukları çaldı.
İnsan oturduğu koltuğu çalar mı? Nereye götürdünüz? Ne yapacaksınız? İşinize yaramaz bu.
Hatay'da özel halk otobüsü şoförü Süleyman Çolak'ı bu kadar öfkelendiren duraktan aldığı iki yolcu. Aslında onlar yolcu değil, hırsızdı. Hırsızlar arka tarafa geçti, bir süre yolculuk etti. İnecekleri yere geldiklerinde oturdukları koltukları da alıp öyle indiler.
Nasıl bir insansınız ya? Bu kadar milletin içinde koltukları yürütüyorsunuz. Ama utanın.
Çolak son durağa gelip aracını temizlerken koltukların olmadığını fark etti. Araç içini kaydeden kamera görüntülerini izleyince koltuklarının çalındığını anladı.
Başkasından almışım ben bu koltuklarımı. Lütfen getirirseniz iyi olur.
Koltuklarını geri isteyen Çolak hırsızları polise bildirdi.